Efendim, İstanbul'un ilk Mevlevihanesine hoş geldiniz. İstanbul'un ilk Mevlevihane olarak yapılan binasına, Mevlevihane binasına hoş geldiniz. Peki bu ne demek? Bundan önce mesela Beyazıt Fatih bölgesinde Mevlevihane olarak kullanılan ama daha önce farklı amaçlarla yapılan binalar mevcuttur. Fakat burası ilk defa Mevlevihane olarak kullanılsın diye yapılan bir yapıdır. Hikayemiz Sultan Fatih'in cennet mekan, Allah mekanını cenneti âlâ eylesin, Fatih Sultan Mehmet Han'ın evladı 2. Beyazıt dönemine kadar gitmektedir. 2. Beyazıt döneminin ünlü Bostancı Başısı, bu toprakların Bostancı Başısı ve Beylerbeyi görevini sonraki zamanlarda üstlenecek olan İskender Paşa. Ama bu İskender Paşa, Kanuni Sultan Süleyman Han döneminde yaşayan Defterdar İskender Paşa değil. Bu İskender Paşa, Kanuni'nin kız kardeşi Hatice Sultan'ın eşi olan İskender Paşa değil. İsimler karışmasın. Bu biraz daha evvel, bir 60-70 yıl önceki bir İskender Paşa. Beylerbeyi İskender Paşa'ya bu bölgeler bir koruluk, bir bostan olarak padişah tarafından hediye edilmiştir. Meyyal bir gönlü vardır İskender Paşa'nın tasavvuf dünyasına. Tasavvufu İskender Paşa bir yaşama rindi, bir zevk olarak kabul etmektedir ve bu konuda Afyon Mevlevihanesi'nin mürşidi olan, post nişini olan Abdi Efendi ile de sık sık görüşmektedir. Abdi Efendi bir gün İstanbul'a gelir. İstanbul'da İstanbulluların, yani Konstantinopolis'in ve İstanbulluların karşı yaka diye ifade ettikleri buraya, yani Pera bölgesinde av köşkü olarak kullanılan ve av mecrası olarak kullanılan bu bölgede bir istirahat dönemi geçirmiştir Abdi Efendi. Etrafa bakmıştır. Burası doğal bir ormanlık alandır. Beyoğlu'nun ortasına kadar doğal ormanlık alan. Hatırlayın lütfen, 2. Beyazıt bugünkü Galatasaray Lisesi'nin bulunduğu yerde av yaparken o kadar şiddetli bir kar yağmış ki yollar kapanmış ve bu kapalı olan yollardan sarayına geri dönemeyen 2. Beyazıt bir lale, bir gül bahçesinin içinde mahsur kalmış. Bir kulübeye sığınmış. Gül Baba adı verilen bir adamın dergahında, kulübesinde kalmış ve onun adına Galatasaray Galata Saray. Ne istiyorsun benden demiş. Canının sağlığından başka bir isteğim yoktur sultanım. Bu köhneyi al, bu bahçeyi al, buraya bir okul yap, çocuk sesleri duyayım, başka da bir isteğim yok demiş. Ve buraya birazcık ileriye, yaklaşık bir 50-100 metre ileriye bir Enderun Mektebi yapmış. Galata Saray Enderun Mektebi. Hüseyin Ağa'nın emri ile faaliyete geçen Hüseyin Ağa Mektebi'nin de biraz ilerisine, 2. Beyazıt tarafından yapılan okulun biraz ilerisine bir av köşkü olarak kullanılan bu bölgeye de Padişahımız Efendimiz 2. Beyazıt Han'ın beylerbeyi olan İskender Paşa tarafından bir av köşkü, o av köşkü Abdi Efendi'nin isteği üzerine de 1491 yılında, yani 2. Beyazıt Han'ın tahta çıkmasının 10. yılından sonra da bir Galata Mevlevi Hanesi yapılmıştır. Abdi Efendi'nin de Sultan II. Beyazıt Han'ın da ruhuna rahmet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.